Merhaba arkadaşlar. Dikiş teknikleri ve moda tasarım dersime hoş geldiniz. Bugün sizlere pratik bir şekilde pantolon paçası altı nasıl kısa sürede katlanır bunu anlatmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle bizim pantolon boyumuzu ayarladık. Buradan 1 santim içeri kıvrılacak şekilde boyumu ayarlayacağım. Boyumu ayarladıktan sonra gerekli olan telanetimiz var arkadaşlar. Bu telanetimizde çift yönlü tela da denilebiliyor. Bunun bu şekilde yapıştırdıktan sonra kaldırdığımız zaman da arkadaşlar ütülediğimiz yere çok kısa sürede yapışıyor. Hiç dikişe, tele gerek kalmaksızın çok pratik şekilde pantolon paçamızı 5 dakikada yapabiliyoruz. Şimdi uygulamaya geçiyoruz arkadaşlar. Öncelikle pantolonumuzun boy kısmının ölçüsünü ayarlıyorum. Şimdi yerimi belirledikten sonra öncelikle ütüyle iz yapacağım arkadaşlar. Arka yüzümüzü ütüleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar iğnelerimizi hemen kaldırıyoruz. Şimdi buraya telanetimizi iç kısmına bu şekilde altındaki kağıtla koyarak ütülüyorum. Tekrar bütün etrafını arkadaşlar tam uç kısmına gelecek şekilde telanetimizi yapıştırıyoruz.
Evet, en son buraya kadar olan yerde kesiyoruz telanetimizi. Tekrar bakın arkadaşlar, buraya kadar. Burada az bir şey yetişmedi mesela arkadaşlar. Oraya hemen küçük parça alıyoruz. Aynı şekilde kapatıp ütülüyoruz. Biz bunu şimdi açıyoruz arkadaşlar. Bakınız. Şimdi ütü izini yaptığımız yerlere bir seferde ütü bastığımız zaman arkadaşlar pantolon paçamız 5 dakikada tekrar yan taraflarını da şu şekilde ayarlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere pantolonumuzun alt kısmı komple yapışmış oldu. Şimdi pantolonumuzun düz yüzünü çevirdik arkadaşlar. Düz yüzünü çevirdiğimizde gördüğünüz üzere son bir defa tekrar bitmiş ütüsünü yaptığımız zaman arkadaşlar bakınız, pantolon paçamız hiçbir şekilde açılmayacak tarzda. Bunlar yıkandığı zaman bile tekrar kesinlikle açılmayacaktır. Ütülediğimiz zaman da yine aynı şekilde yapışmasını sağlayacaktır. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kolay gelsin.